Binlerce yıl önce bugünkü İsrail topraklarında genç bir çoban cesaret ve inancın ne kadar büyük bir güce dönüşebileceğini ve en yenilmez görünenlerin bile nasıl alt edileceğini insanoğluna göstermişti. Küçük bir çobanın dev bir savaşçıyı nasıl alt ettiği ve Allah'ın sopasının zalimlerin kafasına indiği nesiller boyu anlatılan Davut ve Calut'un hikayesini öğrenmeye hazır mısınız? Milat'ta yaklaşık onuncu yüzyılda İsrail halkı Kral Saul önderliğinde Filistinlilerle savaşıyordu. Filistinliler oldukça güçlüydü ve ordularında devasa bir savaşçı, Calut, düşmanlarına korku saçıyordu. Calut tam altı arşın boyundaydı. Yani bugünün ölçüleriyle yaklaşık üç metre uzunluğunda bir devdi. Calut sadece fiziksel büyüklüğüyle değil, zırhıyla, mızrağıyla ve ürkütücü duruşuyla karşısına çıkan herkesin yüreğine korku salıyordu. Savaş boyunca Calut, İsrail ordusuna meydan okuyup karşısına çıkacak kadar cesur bir erkek varsa onunla savaşmak istiyordu. Ama İsrail ordusundan hiç kimse bu devin karşısına çıkmaya cesaret edemiyordu. Savaş zamanında daha genç bir çocuk olan Davut babası İshai ile çobanlık yapıyordu. Davut'un yedi ağabeyi savaş alanında yeri almışken Davut ve babası ailelerinin geçim kaynağı olan koyunlarını güdüyordu. Bir gün babası İsai, Davut'u abilerine yiyecek götürmesi için savaş alanına gönderdi. İşte Davut ve Calut'un hikayesi böyle başlamıştı. Davut savaş alanına geldiği vakit Calut'un meydan okumasını duymuştu. İsrail askerlerinin korkmuş yüzlerini ve korkudan titreyen bedenlerini görünce oldukça şaşırmıştı. Davut'a göre Tanrı'nın halkı böyle bir tehdidin önünde boyun eğmemeliydi ve eğmeyecekti de. Davut hemen Kral Saul'un yanına gitti ve cesurca şöyle dedi: "Ona karşı ben savaşacağım." Davut'un sözleri karşısında Kral Saul çok şaşkındı. Ordusundan hiçbir asker Calut'un karşısına çıkmaya cesaret edemezken, hiçbir savaş tecrübesi olmayan genç bir çobanın cesareti karşında oldukça şakındı. Acaba genç çoban dev bir savaşçıya karşı galip gelebilir miydi bu soru Kral Saul'un zihninde yankılanıp duruyordu. Davut Kral Saul'a, ben koyunlarımı otlatırken Tanrı beni her zaman aslanlardan ve ayılardan korudu. Tanrı elbette bugün de beni Calut'ta karşı da koruyacaktır. Davut'un sözlerinden sonra Kral Saul Davut'a zırh ve silah verilmesini emretti. Ancak Davut kendisine verilen zırh ve silahları almayı reddetti. Davut silah olarak sadece sapanını, birkaç düz taşını ve Tanrı'ya olan inancını alarak Calut'un karşısına çıktı. Davut kendinden emin bir şekilde savaş meydanına doğru yürüdü. Calut Davut'u gördüğünden gülerek onu küçümsedi. İsrail ordusunu aşağılayan bir sürü söz söyleyerek onlarla dalga geçti.
Ama hiçbir şey Davut'un cesaretini kırmıyordu. Davut tüm cesaretiyle Calut'a doğru ilerlemeye devam ediyordu. Davut sapanını eline alıp sapana bir taş yerleştirdi ve Calut'a doğru fırlattı. Taş Calut'un alnına isabet etmişti. Dev Calut yere yığılmıştı. Herkesin korkudan titrediği dev Calut küçük bir çoban tarafından alt edilmişti. İnanç ve cesaret zulmü alt etmişti. Bu zafer Davut'u bir halk kahramanı haline getirmişti. Aradan geçen yıllardan sonra Davut, İsrail'in en büyük krallarından biri olmuştu. Ama bu hikaye sadece bir savaşın zaferi değildi. İnanç, cesaret ve doğru olanı yapma ve zalimden korkmamanın zaferiydi. Davut ve Calut'un hikayesi bize zalimden korkamamayı ve zorluklar karşısında inançla durmanın ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Peki hiç düşündünüz mü? Sizin hayatınızdaki Calut kim? Onundan korkup sessiz mi kalacaksınız yoksa mücadele mi edeceksiniz? Davut'un hikayesi binlerce yıldır zalim karşısında korkmamayı insanlara öğretmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, sizlere daha fazla içerik sunabilmem için Saklı Tarih isimli kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.